Bestie sana artık bir taraf etmem lazım. Bestie annem arıyor, hemen geliyorum. Efendim anne.
Kızım işim yüzünden buradan taşınıyoruz. Yeni evimizde eşya var. Hemen gidiyoruz.
Ama anne tabletim.
Hayır Ayla, hemen gidiyoruz. Sana oradan yenisini alırız.
Peki.
Bestie dokuz yıl oldu hala gelmedin. Neyse gruba gireyim.
Ayla hadi hazırlan, teyzenlerin yazlığına gidiyoruz.
Of anne, ne güzel arkadaşlarımla buluşacaktım.
Kuzeninle gezersin. Orada işte yıllardır görüşmüyorsunuz.
Tamam, hazırlanıp geliyorum. Hadi gidelim.
Yazla Galurla.
Oha anne, yazlıkta yazlıkmış harbiden.
E tabi kızım, teyzenleri biliyorsun. Neyse içeri girelim artık.
Yeşimcim hoş geldiniz canım, biz de sizi bekliyorduk.
Hoş bulduk Gizem, Ayla. Biz teyzenle dışarı çıkacağız gezmeye, siz de takılın geceyle.
Merhaba kuzen, yani gece bayağı büyümüşsün.
Sen de Alya, bayadır görüşmüyoruz, özlemişim seni. Gel sana odanı göstereyim.
Oha odam bayağı iyi, teşekkürler her şey için.
Ne demek, neyse benim gitar kursum var, oraya gideceğim. Kendini evinde gibi hisset, istediğini yapabilirsin. Ben dönünce de film gecesi yaparız.
Tamamdır, görüşürüz akşama. Ben de bari markete gideyim, akşam için cips falan alırım. Oğlum önüne baksana, yavaş ol.
Pardon görmedim, kusura bakma.
Hep de her şey beni buluyor zaten.
Tamam sakin ol, sen hep böyle gergin misin?
Yok kusura bakma, sinirlendim, neyse bye.
Burada yeni galiba, neyse.
Part two.